dokuz on sekiz oldu saatimiz ve canlı yayın konuğumuz var İlker Beşer Ayak takımından ve yine çok güzel bir organizasyon var bir Mayıs'ta. Artık geleneksel diyebileceğimiz çok güzel, çok keyifli Ayrton Senna'yı Anma Karting Maratonu bir Mayıs Pazar'da e, saat dokuzda başlayacak. Çok keyifli bir yarıştan bahsediyoruz. Eğer bir Mayıs'ta bu pazar günü ne yapalım diye düşünüyorsanız yapacağınız şey belli. Öncelikle e, bir günaydın diyelim İlker'e. Hoş geldin İlker.
Günaydın Özgür, merhaba.
Öncelikle bu yaptığın güzel çalışmalar için seni e, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Motor sporları için, Ankara'mız için, e, sosyal etkinlikler açısından, spor dünyası açısından gerçekten önemli fedakarlıklarla on yıldır bu işi yapıyorsun ve biz de elimizden geldiğince yanında olmaya gayret ediyoruz. Öncelikle teşekkür ediyorum sana.
Biz teşekkür ederiz ayak takımı adına. İlker Beşer önde olsa da arka planda kocaman bir ayak takımı var.
Ekibin tamamını tabii ki dahil ediyoruz ama işin başında e, olan kişi olarak, bu konuda çalışan kişi olarak öncelikle sana teşekkür etmek istedim.
Evet. Ben de teşekkür ederim. Umarım e, en azından Ankara'mız için, e, ülkemiz için faydalı bir şeyler yapıyorsak ne mutlu bize.
İki, Ankara'nın motor sporları konusunda bir eksikliği var. Zaten bunu biliyoruz. Bunu e, kapatabilmek için ya da bunu düzeltebilmek için, daha iyi hale getirebilmek için illaki birilerinin fedakarlığına, çalışmasına, çabasına ihtiyacımız var. Bu konuda öncelikle destekçiler, sponsorlar ya da bu konudaki yetkili kişilerin ön ayak olması, destek olması, hem pist için, hem işte etkinlik için, hem ekipman için, hep bununla ilgili gereken çalışmalar için duyurulması, tanıtılması adı altında bir sürü şeyde bence bulunmaları gerekiyor. Buradan çağrıda da bulunmuş olalım bundan sonraki etkinlikler için.
E, tabii ki Ankara'da e, resmi kulüplerimiz var. Andof, Anok gibi e, farklı farklı abilerimiz var.
Hı hı.
Biz e, sevdiğimiz sporu yapan arkadaşlar olarak birazcık daha birazcık daha amatörlere destek verecek bir grup haline geldik. E, bir oluşumuz, herhangi bir firma değiliz, şirket değiliz, kulüp değiliz. Ama ileride büyük işler yapacak bir ekibiz. E, kendimizi geliştiriyoruz. bir Mayıs tarihinde de bin dokuz yüz doksan dörtte kaybettiğimiz efsane Formula pilotu Ayrton Senna'yı anmak için tekrar bir araya geliyoruz. E, bu beşinci kez Ayrton Senna'yı anma karting maratonumuz olacak.
Hı hı.
E, amacımız Ayrton Senna'yı aramızdan ayrılışının yirmi ikinci yılında yine pistte anmak, otomobil sporlarında amatörlere destek olmak, insanlara motor sporlarını ve kartingi, karting sporunu sevdirmek olacak. E, bu organizasyon onuncu yılımız biterken yirmi birinci karting organizasyonumuz. beş kişilik organizasyon da yaptık, üç yüz kişilik de yaptık. Şu an son yıllarda hep e, endurance yarışları yapıyoruz. Dayanıklılık yarışları ama e, bir on küsür gün sonra, yarıştan on küsür gün sonra onu da resmi açıklayacağız. Bu sefer e, zamana karşı çok kişinin katılabileceği farklı bir yarış formatı planlıyoruz. E, bu yarışımızda bazı ilkler var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle araçlarımız ilk defa dokuz beygir olacak. Daha önce hep altı buçuk beygir araçlarla yarış yaptık.
Hı hı.
Ortalama elli altmış kilometre hız varken dokuz beygirde çok daha hızlı olacak.
Hı hı.
Risk artsa da heyecan da artıyor. Elimizden gelen bütün güvenlik önlemlerini aldık ve yarışmaya katılacak arkadaşlarımız da ciddi bir antrenman sürecindeler.
Sürekli onları da takip ediyoruz. Araçlar e, takımlara dün gece itibariyle teslim edildi. Yarıştan önce araçları insanlar şu anda test ediyorlar, antrenman yapıyorlar. Bu da yarışa hazırlıkta büyük bir etken. E, yarışımızda yirmi dakika sıralama turunun ardından üç saatlik büyük bir yarış olacak. E, bu üç saat içinde insanlar, e, takımlar pite girecekler, benzin alacaklar, teknik destek alacaklar. Çok zorlu bir yarış. Bazı takımlar iki kişiden oluşuyor, bazı takımlar altı kişiden oluşuyor. E, her takımın bir e, teknik patronu var. Onlarla iletişim halindeyiz. Yarışımızda ilk defa e, transponder verilerini, yani bu araçlardan gelen verileri canlı yayınlayacağız. Pistteki direktörler, e, isterse seyirciler canlı canlı görecekler. Şu an kim birinci sırada, kim ne yapıyor, kim ceza almış, kim pite girmiş mi, girmemiş mi? Bunlar için çok ciddi kafalar patlattık. Dün gece ben ikide hala pistteydim arkadaşlarımla birlikte. Ama ve lakin e, yoruluyoruz ama bir şeye değeceğini ümit ediyoruz. E, bu sene yarışımıza on üç takım şu anda katılıyor. Bir takımlık boş yerimiz var. E, takıla, bu yarışa katılan takımlarımız, önce üniversite takımlarından bahsedeyim. Ankara Üniversitesi'nden Animos, Hacettepe Üniversitesi'nden Hünomos Karting takımı, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Optimos, e, üniversite takımlarımız. İstanbul'dan T R F bir Net Racing Team geliyor. Yine İstanbul'dan Kupa Kapağı'na geliyor. Bütün yarışlarımıza neredeyse katılan İstanbul takımı. Ankara'dan Caspian Motorsport, Heiko Racing, Game Over, Gate Racing Team, Godi Garage, Netcat, Penguin Flow ve ilk defa yarışımıza katılacak Win and Win diye bir takımımız var. E, sürpriz takım. E, gelecekte biz bu yarışları seri haline getirmeyi planlıyoruz. beş yarışlık bir seri, hatta farklı pistlerde, hatta farklı illerde. E, bunun da bir heyecan katacağını düşünüyoruz. Çünkü amatörlere bir yarış artık yok. Önceki programlarda bir şeyler oluyor, biz de katılmak istiyoruz demiştik ama artık yok. Yine buradan tekrar etmek istiyoruz. Birileri amatörlere şans versin, biz de katılalım Ayak Takımı Racing olarak. Türkiye'de profesyonel yarışlar var ama fiyatlar e, amatörlere uygun değil. Biz elimizden geldiğince fiyatı da imkanları da dengelemeye çalışıyoruz.
Amatör ruhu koruyarak herkesin katılabileceği seviyede tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet, yani ona önem veriyoruz. Çünkü e, bu spor dışarıdan çok pahalı gözüküyor. Evet pahalı ama bizim gibi e, çalışmalarla en azından birilerinin kendilerini göstermesini sağlıyoruz ki gelecekte e, sponsor desteğiyle büyümeye başlasın.
Bununla ilgili de bir aslına bakarsanız kazanç gözetmeden yapılan işler bunlar.
Tabii ki şimdi
Amaç sadece bu etkinliği yapabilmek için gerekli olan finansmanı sağlayabilmek. Başka bir şey değil. Yani katılım ücretlerinin sebebi de bu zaten.
e, tabii ki zamanında e, biz e, Yeni Mahalle Belediyesi ile birlikte Yeni Mahalle Belediyesi sponsorluğunda ücretsiz yarış da yapmıştık üniversitelere. Yani yeter ki destek olsunlar, biz o desteği en iyi şekilde insanlara yansıtabiliyoruz.
bir Mayıs Pazar günü aries Arena Hipodrom pisti, İstanbul'da üzerinde sağa baktığınız zaman göreceğiniz pistte büyük bir yarış olacak. Ee, ekibimizdeki arkadaşlarımızın hepsi e, federasyona kayıtlı gözetmenler. Zaten biz aktif olarak yarışlarda görev alıyoruz. E, kartingde çok deneyimliyiz çünkü Türkiye'deki pist yarışlarında e, gözetmen arkadaşlarımız, en azından Ankara'da gözetmenler fazla katılamıyor. Biz kendi yarışlarımızın deneyimiyle ve e, başka özel yarışlardaki deneyimlerimizle bu yarışlara da iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Ankaraları farklı bir pazar günü geçirmeye pistimize bekliyoruz. Aynı zamanda bizi internetten, Twitter'dan, Instagram'dan, bilinen bilinmeyen bütün sosyal medyadan takip edebilirler. Orada yarışla ilgili veya gelecekteki yapacağımız tamamen fantastik uygulamalarla ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Mesela rafting'e gideceğiz. Gün gelecek sabaha kadar PlayStation oynayacağız. Bunlar minik minik kafamızdaki küçük şeyler. Hep birlikte tatile bile gidebiliriz. Ama amacımız heyecanlı aktiviteleri organize etmek. Yani hep birlikte bir geziye gitmek değil. İlla bir heyecan olacak. Ayak takımı heyecan demek bizim için. Zaten sloganımızda hayatına heyecan katmak ister misin? Hay- hayatına heyecan katmak isteyen tüm Ankaralıları varsa çevre ildeki arkadaşlarımızla bekliyoruz.
Biz de başarılar diliyoruz. E, peki e, bir kere daha söyleyelim saatini, yerini e, ve nasıl yapılacağını bir kere daha söyleyelim.
Şöyle diyeyim, öncelikle internet aleminde ayak takımı yazarsanız bizim sitemizi bulursunuz, ayak takımı nokta org. bir Mayıs Pazar günü aries Arena Hipodrom pistinde olacağız. Ee, yarışmaya katılacak arkadaşlarımız erkenden gelecekler. E, dokuzda e, briefingimiz olacak. dokuz yirmide sıralama turumuz. dokuz kırkta sıralama turumuz bitecek. onda resmi olarak yarış başlayacak ve on üçte bitireceğiz. Ee, geçmişteki yarışlarımızda türlü türlü sıkıntılar oldu. Hallettiğimiz oldu, halledemediğimiz oldu. Yarışın ertelendiği bile oldu. E, elimizden gelen bütün güvenlik önlemlerini aldık. Bütün e, sıkıntılara karşı çözümleri aldık. İşte bilgisayar sistemi, transponder sistemi, hakemdir, bayraktır, telsizdir, ambulanstır, drone'dur, helikopterdir vesaire vesaire vesaire. Hazırlandık. E, amacımız bir önceki yarıştan her zaman daha iyi olması, bir önceki organizasyondan her zaman daha iyi olması. Eğer yerimizde sayıyorsak zaten bu işi yapmamamız lazım. Önümüzü, önü, başkalarının önünü açarak buyurun arkadaşlar siz daha iyisini yapıyorsunuz dememiz lazım. Biz kendimizi geliştiriyoruz. Bize destek olan arkadaşlara da destek oluyoruz. Diğer organizasyonlarda da hakemlik yaparak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ee, MaxFm ailesine, sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Ee, hem katılan yarışmacılar hem de sponsorlar olmazsa biz de olamayız.
Bu işler böyle. Başta söylediğim buydu işte. Bunun için çok çaba gerekiyor, çok uğraş gerekiyor. Bu uğraşlar ve çabalar için de ayrıca sana e, Ankara için, e, motor sporlarını sevenler için ve e, böyle güzel etkinlikleri düzenleyen e, bir takım olduğunuz için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Kesinlikle.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz de Ayak Takımı Organizasyon ekibi olarak teşekkür ediyoruz. Umarız her şey daha güzel olacak ülkemiz için de.
Evet, biz büyük pistler istiyoruz Ankara için. Bununla ilgili e, teknik anlamda kapasitesi yüksek e, yerler istiyoruz.
Kesinlikle bizim niye <laughs> İstanbul Parkımız değil Ankara Parkımız yok?
Yok, olsun istiyoruz. Belki de bu çalışmalar bir gün Ankara Park'ın altyapısını hazırlıyor.
Umuyoruz.
Ee, biz de bunun için destek vermeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz ve merakla bekliyoruz.
Bizi izlemeye devam edin o zaman.
Devam edeceğiz.
<laughs>
Evet, saatimiz dokuz yirmi sekiz oldu. Sizler de merak ettiklerinizi bize yazabilir, sorabilirsiniz. Biz de buradan iletebiliriz. Ayak takımı adresinden de ulaşabilir. Aynı zamanda web sitemizde de var. MaxFm olarak destekçisiyiz biliyorsunuz bu organizasyonun. max f m nokta com nokta t r'den de detaylı bilgileri alabilirsiniz. Bruce Springsteen, The River'la devam ediyoruz MaxFm.